Soğuk gece. Deniz rüzgarları altında toprak soluklanıyor. Kan alıyor, gam veriyor. Kızıl olmuş deniz, ahal coşkun. Yabancı gemileri koynuna almış. Çanakkale mahcup. Dalgalar şahlanmada. Zaman geleceğin getireceklerinden korkarak yürüyor. Gün ağarıyor, gün batıyor. Çanakkale bizim.
Uzakta küçük bir köy. Düşman postallarının çiğneyemediği temiz bir köy. Bir ihtiyar dua ediyor. Oğullarını, torununu, kardeşini verdiği. Umudum, canım, namusum dediği Çanakkale için. Çanakkale'ye gitmek için. Karlı yollarda bir kanlı, arkasında bir kadın. Sıcak yüreğinde soğuk savaşı ağırlamış. Kanısında battaniyelere sarılı top mermileri cepheye götürülecek. Cephe uzak, ölüm yakın ve Çanakkale bizim. Düşman dört bir yandan saldırmış. Bir kol kalmış son umut. Altı asırlık devletin son çığlığı. Milletin hep beraber haykırdığı özgürlük, özgürlük yemini tek şahit Çanakkale.
Temiz dudaklar yudum yudum içerken şehitlik şerbetini, ölüm getiren bombalar atıyor düşman. Düştüğü yere ölüm saçan kara tabutlar toprağı delik deşik ediyor. Çanakkale hala bizim. Silah sesleri, kan, kol, bacak, kıyamet kopuyor. Çanakkale mahşer. Gün uyuyor, düşman uyanık. İki yakalı Çanakkale birbirine hasret. Kan dolmuş yüreğine Çanakkale'nin. Yine de bizim kalacak.
Süngülerin ucuna yürek takıldı mı dünya gelse ne fayda. Çanakkale'de bir millet var, var olma mücadelesi veriyor. Ve Çanakkale taşıyla, toprağıyla mücadeleye yardım ediyor. Nusret mayın gemisi yırta yırta boğazın sularını ilerliyor. Çanakkale bu kez açıyor sularını Nusret'in önünde. Çanakkale bir kedi uysallığıyla saklıyor mayınları. Çanakkale bizim kalıyor.
Elazığlı Ahmet, Yemenli Ali, Trabzonlu Hasan, Manisalı Orhan ve birçok arslan. Anadolu'dan, Afrika'dan, Irak'tan. Her şeyini almış, canını almış da gelmiş. Çanakkale bizim kalsın diye.
Seyit Onbaşı kaldırırken bombayı uyvar önünde, Türk kadar güçlüydü. Değil bombayı, üzerinde bulunduğu Çanakkale toprağını kaldırması gerekse bunu da yapardı. Kaldırır atardı Çanakkale bizim kalsın diye. Ve Anafarta'nın dünyaya ışık saçan sarı çiçeği, ölmeyi emreden kumandan. O ki ölümü mavi gözleriyle korkutan kumandan. Attığı her adımda Çanakkale titriyor. Mustafa Kemal Paşa, Çanakkale bizim diyor.
Yabancı bir asker esir düşmüş titriyor. Osmanlı'ya barbar demişler. Onu barbar sanıyor. Vurulmuş bacağından Çanakkale toprağında. Geliyor Türk askeri. O geldikçe benimki titriyor. Türk askeri gelir gelmez vuruluyor bir anda. Gömleğini yırtıyor Türk askeri. Koyuyor Anzak'ın yarasına. Anzak şaşkın. Asker kendi yarasına da toprak basıyor. Onca yıldır barbar bildiği Türk askeri hak ettiği değeri buluyor. Ve Anzak da anlıyor gerçek kahramanın kim olduğunu.
Bir kısmı anıtlara alınmış, öbür kısmı toprağa taşmış askerler artık yok. Deniz dalgalarıyla geçmişi alıp kıyıya ümitleri vuruyor. Varsın deniz kızıl olmasın, yere bomba düşmesin.
Yer gök gerçekleri unutmayarak susmuyor, haykırıyor. Tarihe sığmayan kahramanlar. Onlar kanlarının bedelini, destanlaşan kahramanlıklarını tarihten zafer olarak aldılar.
Çanakkale, o bize ait ve ebediyen de öyle kalacak.